Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sevgili arkadaşlar, polinomlarda kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci videodayız. İkinci adımdayız. Arkadaşlar bir polinomda sabit terimi nasıl buluyoruz? Mesela bu polinomun sabit terimi nedir? Hocam eksi beştir. Eyvallah. Arkadaşlar sabit terim nedir? X'li olmayan terimdir. Yani şurası. Peki sabit terimi nasıl buluyoruz? X yerine sıfır yazdığımızda buluyoruz. Bakın gerçekten x gördüğümüz her yere sıfır yazdığımızda valla bunlar gider. Bu da sıfır yazsak bu da gider. Sadece sabit terim kalır. He, o zaman eğer sabit terimi soruyorsa x gördüğümüz her yere sıfır yazıyoruz. Neymiş? Eksi beşmiş. Px polinom sabit terimi nedir? Valla eksi beştir. P üç x artı. He, işte buraya dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Diyor ki P üç x artı ikinin sabit terimi nedir? Sabit terimi bulmak için x yerine sıfır yazmam gerekiyordu. Hangi polinomun sabit terimi? Bunun mu? Hayır. Şu polinomun sabit terimini soruyor. Sabit terim soruyorsa x yerine sıfır yazmam gerekmiyor mu? Evet. X yerine burada sıfır yazıyorum. Çünkü bu polinomun sabit terimini soruyor. Yani burası sıfır oldu. P ikiyi soruyor bizden. P ikiyi bulalım. X yerine iki yaz. X yerine iki yaz. X yerine iki yaz. X yerine iki yaz. Valla P iki neye eşitmiş bakalım. ikinin karesi dört. üç ile çarp valla on iki artı ikinin küpü sekiz. dört ile çarp otuz iki artı burası ne oldu? iki oldu. Eksi beş. Ee, ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Şimdi arkadaşlar bu ile bunun toplamı kırk dört. iki daha. Bu biraz zor. kırk altı. beş çıkar kırk bir. Hmm. P iki kırk birmiş. Arkadaşlar bu polinomun sabit terimi kırk birmiş. Ama şuradaki polinomun sabit terimini sorsaydı onda eksi beş bulmuşuz. Ona dikkat edin. Hangi polinomun sabit terimini soruyorsa o polinomda x yerine sıfır yazıyoruz. Tamam. Çok güzel. Böyle bir polinom vermiş. Polinomun sabit terimi. Hocam sabit terim diyorsa x yerine sıfır yazıyoruz. Hangi polinomun sabit terimi? A bu polinomun. A burada x yerine sıfır yazıyoruz. Ha. Yani P bir. Neye eşitmiş sabit terimi? sekizmiş. E P biri bulabiliriz. Ha, aha. X gördüm her yere bir yazayım burada. birin küpükü birdir. Artı A çarpı bir vala A artı beş. Yani P bir neye eşit oldu arkadaşlar? E, A artı altı mı? H. A artı altı eşittir sekiz ise A ikidir. Ah. Polinomu vermiş. Bu polinomun sabit terimi kaçtır? Bu polinomun sabit terimi diyorsa burada x yerine sıfır yazacağız. Yani p eksi üçü soruyor bizden. Ha. P eksi üçü bulmak için götürüyorum. He, buranın eksi üç olmasını istiyoruz. He.
Yani iki x artı üç eşittir eksi üç ise bunu bu tarafa at, eksi altı ikiye böl. X yerine eksi üç mü yazmam lazım? Evet. Evet. He, o zaman x gördüm her yere eksi üç yazıyorum. E, burası ne olacak arkadaşlar? iki kere eksi üç artı eksi altı artı üç, e, p eksi üçü buluyoruz bakın. iki çarpı p gördün her yere eksi üç yaz. Eksi üç üzeri dört kaç eder? E, artı seksen bir. iki ile çarp yüz altmış iki oldu orası. yüz altmış iki. Eksi x gördün her yere eksi üç yaz. Eksi üçün karesi dokuz. üç ile çarp yirmi yedi. Artı bir de beş var. Ah. Yani cevabımız ne oldu? E, burası eksi yirmi iki. yüz altmış, yüz, değil mi? Eksi yirmi yedi ile beşin toplamı eksi yirmi iki. yüz altmış ikiden yirmi iki çıkar. yüz kırk sonucuna ulaşıyoruz. Arkadaşlar katsayılar toplamı. Eğer bir polinomda katsayılar toplamını soruyorsa x yerine bir yazıyoruz. Sabit terimi soruyorsa x yerine sıfır. Katsayılar toplamını soruyorsa x yerine bir yazıyoruz. Mesela px eşittir. Niye bir yazıyoruz peki? O zaman mantığı nedir? Abi çok basit ha. Mesela ben sana bir soru sorayım bak. üç x kare artı beş x artı dört olsun, tamam mı? Burada katsayılar toplamı nedir? E o zaman valla hoştur. Katsayılar nelerdir? üçtür, beştir, bir de dörttür değil mi katsayıları? Katsayılar toplamı ah. X yerine bir yazsaydık bunlar gelir değil mi? Bak P biri bulsaydık. P bir yani x yerine bir yazsaydık. üç kere bir burası üç olacaktı. beş kere bir beş. Anladın. Neden bir yazdığımı gördün mü? Çok güzel. Demek ki katsayılar toplamını soruyorsa x yerine bir yazacağız ki sadece bir ile çarptığımız için katsayı bir ile çarptığımız için katsayı aşağı düşsün. Harikasın. Px'in katsayılar toplamı kaçtır? X yerine bir yazıyoruz. Nerede? A, buradaki polinomda. He, P biri soruyor. Gidiyorum kendime x gördüm her yere bir yazıyorum. O zaman P bir ne olur? E, bu biraz zor ha. Vey, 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 P bir. birin karesi bir. Burası da iki oluyor. bir eksi iki eksi bir. Eksi bir üzeri beş. Eksi bir oldu burası. Eksi birin karesi bir oldu. Artı üç. E, bir oldu değil mi? Cevap bir. Yanlış yapmamışsam. E, bakalım bütün beynimi devreye soktum. Evet, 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 evet. Bu, evet. Çok güzel. Valla doğru yapmışım. Yani işlem hatası yapmışsam da mantığını anladın mı sen? O önemli. Şimdi bak buraya dikkat. Buraya dikkat. Buraya dikkat. Neyi soruyor? Bu polinomun katsayılar toplamını soruyor. Katsayılar toplamını soruyorsa x yerine bir yaz. Hangi polinomun katsayılar toplamı? Bunun mu? Hayır. Px polinomu değil. P üç x eksi birin katsayılar toplamı. O zaman burada x yerine bir yazman lazım. Çünkü bunun katsayılar toplamını soruyor. E, x yerine bir yazarsak üç kere bir üç. bir çıkar. P ikiyi soruyor. P iki neymiş? Bunun katsayılar toplamıymış. P ikiyi bulmak için gidiyorum yukarıda. Kural vermiş bize. Kendime x yerine her yere iki yazıyorum. O zaman P iki neye eşit oldu? ikinin karesi dört. E, iki kere iki dört. E, burası sıfırlandı. He valla. Baba. ikinin karesi dört. Eksi iki kere iki dört. dört eksi dört sıfır. Burası sıfır oldu. ikinin karesi dört. Eksi dört oldu burası. Artı üç oldu. Cevabımız eksi bir. Ah.
Olduğuna göre Px'in katsayılar toplamı kaçtır? He, Px'in katsayılar toplamını soruyor. Bak bu polinomun katsayılar toplamını soruyorsa bu polinomda x yerine bir yazman lazım. Yani P bir kaçtır diye soruyor. Yola hoştur. P biri bulmak için gidiyorum burayı bir yapmaya çalışıyorum. Hocam iki x artı biri bire eşitlersem sıfır x sıfır çıkar. Ha. O zaman x gördüm her yere sıfır yazarsam P biri bulmuş oluyorum. E değil mi? Bakın sıfır bir P bir. sıfırın küpükü sıfır eksi üç kere sıfır sıfır artı sekiz sekiz çıktı. Ah, tamam. Bu polinomun katsayılar toplamı on beştir. X yerine bir yazacağım katsayılar toplamını soruyorsa. Ha, hangi polinomun katsayılar toplamı? A, bu polinomun katsayılar toplamı. O zaman burada x yerine bir yazmam lazım. X yerine bir yazarsam sekiz mi olur? P sekiz katsayılar toplamını kaç vermiş? on beş. P sekiz on beştir demek istiyor. P sekizi bulmak için gidiyorum kendime. A, buraya P sekizi bulmaya çalışıyorum. Ee, iki yazsak oluyor mu? X gördüm her yere iki yazsak oluyor mu? üç kere iki altı, iki daha sekiz. Vay ne hoştur. O zaman P sekizi bulduk. Ee, ikinin karesi x gördüm her yere iki yazıyorum ha. ikinin karesi dört. üç daha on iki. Efendime söyleyeyim artı. X yerine iki yaz. iki m. Eksi bir de ne var orada? beş var. Bu neye eşitmiş? on beşe eşitmiş. Ah. Ee, kaç oluyor? iki m eşittir. Şuyla şu. Bunu bu tarafa at. yirmi sekiz mi oluyor? Evet. Ya da on ikiden beş çıkar yedi. on beşten yedi çıkar sekiz. M dörttür. Ah. Şıklarda var mı? Olmaz mı? Ya bu sınavı kazanacağız. Px polinomun katsayılar toplamı on beşmiş. He, P bir on beşmiş demek istiyor. P bir on beştir diyor. E, ola hoştur. Qx polinomun sabit terimi kaçtır? Sabit terimi soruyorsa x yerine sıfır yazıyorduk. Q sıfırı soruyor. Arkadaşlar çocuk oyuncağı ha. He valla. Yani P biri on beş ya. X gördüğün her yere bir yaz, ne demek istediğimi anlayacaksın. X gördüğün her yere bir yaz. P bir yukarısı. Aha. X gördüğüm her yere bir yazarsam birden bir çıkar. Burası Q sıfır olmuyor mu? Evet. Eşittir. X yerine bir yaz. Burası iki oluyor. Burası dört oluyor. Burası beş oluyor. yediden dört çıkar. üç mü? Evet. E, P biri kaç vermişti bize? on beş. Allah razı olsun vermiş. E, şimdi arkadaşlar on beş ile üçü sadeleşirse burası bir, burası beş olmaz mı? Buradan Q sıfır eşittir beş sonucuna ulaşıyoruz. İşte bu mu? Ben de zannettim bir şey sanmış. Evet, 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 evet. Bunun katsayılar toplamı. Bunun katsayılar toplamı diyorsa x yerine bir yazacağım burada ha. Bunun katsayılar toplamı. Yani iki kere bir iki, bir daha P üçü soruyor bizden. P üçü soruyorsa x yerine üç yazın. Yani P üç olması için kendimi perişan edeceğim şimdi. Burası nasıl üç olabilir? X yerine iki yazarsam değil mi? iki kere iki dört. bir çıkar üç. He. X gördüm her yere kendime iki yazıyorum. Şimdi ikiden bir çıkar. Burası bir zaten. iki kere iki dört. bir çıkar üç. P üç. P üçü soruyor bizden zaten. Eşittir. ikinin karesi dört. beş ile çarp yirmi. Ee, burada eksi var. Burada iki var. Dağıt. Eksi iki m değil mi? Eksi iki m. Eksi kere eksi artı iki kere üç altı. Artı altı oluyor. Yaparsınız. Artı sekiz.
Artı üç m. Şöyle bir şey geldi. Buraya kadar var mı bir sıkıntımız? Hayır. Kendimize kef ediyoruz. Hevallah. Arkadaşlar P üçü bulmuşum. P üç kaçmış? yirmi, yirmi sekiz, otuz dört mü? Evet. otuz dört e, artı m oluyor. Evet. Buraya kadar geldik. Şimdi m'i bulmamız lazım. He. Onu nasıl bulacağız? Abi onu bulmak için de x yerine bir yazarsak buluyoruz ha. Bak x yerine bir yazarsam burası sıfırlanır. X gördün her yere bir yaz. Ah. bir eksi bir sıfır, burası komple sıfır oldu. Eşittir. beş kere bir beş. Şurası bir zaten. Eksiyi dağıt. Eksi m artı üç değil mi? Artı sekiz artı e, üç m. Ah, burada m'i bulmuşuz. Ya zor mu? üç m eksi m ek, artı iki m. E, şunları toplayalım. sekiz, üç daha on bir, beş daha on altı. Karşıya eksi on altı olarak gönderiyorum. Buradan m eşittir. Eksi sekiz. M yerine eksi sekiz yazacağım. A, burayı sil. Kendine eksi sekiz yap. P üçü bulmuş olduk. otuz dörtten sekiz çıkar. Vallahi yirmi altı. Zaten bizden P üçü soruyor. Eyvallah. Evet. Şimdi arkadaşlar diyor ki yukarıda santimetre cinsinden kenar uzunlukları verilen şeklinde alanı P X olarak ifade ediliyor. He, yani bu şeklin alanı P X'miş. Buna göre P üç x eksi bir polinomun katsayılar toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın bunu farklı farklı yollarla e, çözebiliriz. Birinci yol, birinci yol şöyle. Neyin katsayı, neyi şeyi soruyor arkadaşlar? Neyi soruyor? Bunun katsayılar toplamını soruyor. Katsayılar toplamını soruyorsa x yerine bir yazmam gerekmiyor mu? Evet. O zaman burada x yerine bir yazarsam neyi sorduğunu görmüş olurum. X yerine bir yazarsam üç kere bir üç, bir çıkar iki. Bana diyor ki abi P iki kaçtır? Hocam nasıl? Abi bunun katsayılar toplamını soruyor. Burada x yerine bir yazarsam iki oluyor. P iki kaçtır? P ikiyi bul diyor bana. Peki P X polinomu neymiş? Buradaki alanmış. Eyvallah hoştur. iki. Bakın x gördüm her yere iki yazıyorum arkadaşlar. Tamam mı? X gördüm her yere iki yazıyorum. Hocam anlamıyorum ama anlayacaksın. iki ile sekizin toplam burası on oluyor. Ee, x, yer, x gördüm her yere iki yazmışım ama başka bir şey yapmamışım. ikinin karesi dört. üç ile çarp on iki. bir çıkar burası on bir oldu. iki ile dördün toplamı altı oldu. iki kere iki dört. bir çıkar. Bu biraz zor. üç oldu. Değil mi? Çok güzel. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi iki kere iki dört. bir çıkar üç. Evet. Şimdi burası bakın şöyle bir şey çekelim kendimize. Neden x yerine iki yazdım? Arkadaşlar P ikiyi buluyorum. Çünkü buradaki alan P X ise ben x yerine yazarsam iki yazarsam P ikiyi bulurum. Zaten benden P ikiyi soruyor. Hah. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın burası altı birimse şunu kırmızıyla yapalım. He. Burası altı birimse şurası da altı birim. Tamamı on birimse buraya dört kaldı. dört altı daha on.
E buranın tamamı bakın on bir birimdir değil mi arkadaşlar? on bir birimdir. on birden üç çıkar, burası sekiz. Burası üç ise burası da sekiz. Eyvallah, şekil uymuyor ama öyle. üç ile sekizin toplamı valla on birdir. Eyvallah. Tamam, on bir ise burası da on bir. Şimdi buradaki alan ne oldu? dört kere sekiz valla otuz iki oldu. Şuradaki alanı bulduk. Peki buradaki alan altı ile on biri çarpın biraz zor. altmış altı mı? Buradaki alan da altmış altı. O zaman P iki neymiş? Bu alanın hepsi. otuz iki artı altmış altı doksan sekiz mi? Evet. Tamam. Ha, bunu şöyle de yapabilirdiniz arkadaşlar. P ikiyi soruyordu. Cevap doksan sekiz. Bunu şöyle de yapabilirdiniz. Artık ben bunu da yapmayacağım. Size hızlı bir şekilde gösterip ödev vereceğim. Bu pratik yoldur arkadaşlar. Önemli olan pratik yoldan çözmek. Çünkü zamanımız yok o kadar sınavda. Şimdi P X neymiş arkadaşlar? P X buradaki alanmış. İlk önce e, x cinsinden alanı bulabilirsiniz. Yani mesela ne demek istiyorum? Burası x artı dört ise şurası da x artı dört oluyor. Tamamı x artı sekiz ise burası dört olacak. Artık bunu siliyorum. dört ile x artı dört toplamı x artı sekizdir. Efendime söyleyeyim. Şuranın tamamı mesela neymiş? üç x kare eksi birmiş. O zaman buradan şunu çıkarsam burayı bulmuş olurum ki bulalım. Burası ne oldu? Şundan şunu çıkaracağım değil mi? üç x kare eksi birden iki x eksi bir, yani üç x kare eksi birden şunu çıkaracağız. Şunu eksiyle çarp. Eksi iki x artı bir. E, ne oluyor? üç x kare eksi iki x oluyor. Ha. Demek ki burası üç x kare eksi iki x oluyor. Şöyle şunu toplamı gerçekten buraya veriyor, hesaplarsınız. Şimdi şuradaki alan ne oldu? Bak buyla bunu çarpsam buradaki alanı bulmuş oluyorum. Ne oluyor? Bana söyleyin. üç x kare eksi bir ile neyin çarpımı? A bu zımbırtının çarpımı x artı dört. Neyin alanını hesapladım? Buradaki alan. Şuradaki alan ne? Buyla bunun çarpımı. Yani artı dört çarpı a bu. Yani üç x kare eksi iki x. Bu nedir? Px'miş. Yani alan Px'tir diyor. Bana demiyorum. Evet, adam yalan söylemiyorsa odur. Daha sonra bizde neyi soruyor? Şu polinomun katsayılar toplamını soruyorsa x yerine bir yazıyoruz. O da P iki oluyor. P iki bulmak için götürüyorsun. X yerine iki yaz. X gördüğün her yere iki yazarsan P iki eşittir doksan sekiz bulacaksın. Bu da ikinci yoldur. Birinci yol daha güzeldi. A marka tablet satışını internet üzerinde yapan bir mağazanın listesi tabletlerin X tanesinin maliyeti sekiz x artı yedi T L'dir. Bu tabletlerin X tanesinin satışından elde edilen T L cinsinden toplam gelir ise budur. E, buna göre X adet e, tabletten elde ettiği kar P X polinomuymuş. Eyvallah, hoştur. Arkadaşlar hemen buraya alış yazıyorum. Bakın alış yazıyorum. Buraya satış yazıyorum. Aa, ah. Yazdık mı? Yazdık. Şimdi alış ne kadar? X tanesinin alışı sekiz x artı yediymiş. X tanesinin satışı ne? A buymuş. Yani sıfır bir x kare artı on iki x artı on üçmüş. Peki P X neymiş arkadaşlar? P X Eyvallah hoştur. Arkadaşlar P X de x tanesinden kârdır. Kâr nasıl hesaplanır? Satış eksi alış. Yani şundan şunu çıkarsak kârı hesaplarız. E çıkaralım. Şundan bunu çıkaracağız arkadaşlar. E ne gelecek? Bundan bunu çıkarırsak sıfır bir x kare geliyor. Değil. Ondan sonra artı e, bunu hallettik. on iki x'ten dört x'i çıkar. E, on iki x'ten sekiz x'i çıkar. dört x artı on üçten yedi çıkar. altı. Hocam ne yaptınız? Abi abi. Ne yaptım biliyor musun? Şunu alıp şundan çıkarttım. Yani bu eksi bu yap, bu gelecek. Eyvallah. Başka bir şey yapmamışım. Yani çok zor düşünme. Sen zor düşünüyorsun. Ne diyor? X yerine yüz yirmi yaz. Yani P yüz yirmiyi soruyor bizden ha. P yüz yirmiyi soruyor. X gördüm her yere yüz yirmi yazarsam P yüz yirmiyi bulmuş olurum. O zaman bu sıfır bir ne demek? Hocam bir bölü ondur. Sen de zekisin. Ee, x kare. X yerine yüz yirmi yazacağız. Bu yüz yirminin karesi. yüz yirmi çarpı yüz yirmi yapalım mı? Daha hoş olur. Artı. X yerine yüz yirmi yap. Burası dört çarpı yüz yirmi artı altı. Bunu hesaplayacağız şimdi. Ne gelecek? Bu ile bunu sadeleştirirsek on iki çarpı on iki yüz kırk dört. Bir de sıfır var. yüz kırk dört. yüz kırk dört. Aa, böyle bir şey geldi. İnanmıyorsan çarp. Artı dört kere yüz yirmi dört yüz seksen altı daha dört yüz seksen altı. Sonu altı olan bir şey. Vay, bir tek bu elendi. Ee, ne oluyor? altı değil mi? sekiz ile dördün toplamı on iki. dört ile dördün sekiz, dokuz. Aa, böyle bin dokuz yüz yirmi altı. Tamam, çok güzel. <clears throat> Arkadaşlar bu sınavda geleceğini zannetmiyorum. Gelmiyor çünkü. Hani yine de verelim. Yine de verelim. P X polinomunun hani katsayılar toplamını bulmak için hocam P X yerini gördüm her yere bir yazıyoruz. Sabit terimi bulmak için X gördüğüm her yere sıfır yazıyoruz. Bir de şöyle var. P X polinomun çift dereceli katsayılar toplamı, tek dereceli katsayılar toplamı. Bu da ne anlama geliyor arkadaşlar? Onun da anlamını da bilelim. Hoştur. E, mesela diyelim ki iki x üzeri dört artı üç x ya da beş dört olsun abi. dört x küp artı iki x kare üç x kare. Tamam. Efendime söyleyeyim artı beş x artı yedi olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Ben size desem ki çift dereceli terimlerin katsayıları bul. Yani tek dereceli terimlerin katsayıları nelerdir? Tek derece bir dörttür değil mi? Derecesi tek olanlar bir budur. İsterseniz şöyle renkli yapayım. Bunlar biraz yani bunlar da bilin yani ha. Tek derece x küp tek derecedir. X üzeri bir tek derecedir. Tek derece olanların katsayıları nelerdir? dört ve beştir. Bunların toplamı dokuzdur. Adam demiş ki böyle kendi kafana yormana gerek yok. X'leri yüz olsa yüzüncü dereceden bir polinom olsa perişan olursun. Sana formül verelim. Arkadaşlar çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı diyorsa P bir artı P eksi bir bölü iki yapıyoruz.
Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı diyorsa bu sefer araya eksi geliyor. P bir eksi P eksi bir bölü iki. Mesela burada e, arkadaşlar e, P bir nedir? İsterseniz hesaplayın. Bak P bir nedir? Bana söyle. Abi hepsini toplu. Katsayılar toplamıdır P bir zaten. Yani x yerine bir yazarsak iki, dört daha altı, üç daha dokuz, beş daha on dört, yedi daha valla yirmi bir. P eksi biri bul bana. P eksi biri bul bana. Hocam eksi bir, valla bu biraz zor ha. Burası iki oluyor, eksi dört oluyor, artı üç oluyor, eksi beş oluyor, artı yedi oluyor. Topla bana bakalım. E, tabi bunlar biraz zordur ha. iki, üç daha beş, beş çıkar sıfır, yediden dolayı eksi üç olur. Çok güzel. Şimdi buyla bunun toplamının yarısı. Şimdi tek terim, e, çift terimli katsayılar toplamı diyorsa P bir artı P eksi bir bölü iki. Yani toplamın yarısı. Buyla bunu topla. Yani yirmi bir ile üçü toplayıp yarısını alacağız. yirmi dördün yarısı on iki. Gerçekten çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı on iki mi? Çift derece bir burada var. Çift derece x karedir. Çift derece, bak bunu da unutma, x üzeri sıfır da çifttir. Katsayılar toplamı iki, üç daha beş, yedi daha on iki. Tamam. Tek dereceli olsa buyla bunu çıkarsak çıkarıp yarısını alacağız. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şuradaki örneği hemen yapalım. Eyvallah. Bak bak. Katsayılar toplamı. E, katsayılar toplamı olsa hocam x yerine bir yazıyoruz. Yani P biri buluyoruz. Eyvallah. X gördüm her yere kendime bir yazıyorum. Ha aha. Burası iki oluyor, burası dört oluyor, burası bir oluyor, burası dört oluyor. Bir de karesi var. Ee, bunlar gidiyor. üçün karesi dokuzdur. Aha. Var mı bir sıkıntı buraya kadar? Hayır, hayır, hayır. Değil mi? Bir de karesi var, o yüzden dokuza. Çok güzel. Çift dereceli. Şimdi P eksi biri de bulalım hemen kendimize. Şu an katsayılar toplamını bulduk değil mi? P eksi biri de buluyorum. X yerine eksi bir yazarsak burası iki olur. X yerine eksi bir yazarsak eksi birin karesi artı birdir. Eksi dört oluyor burası. X yerine eksi bir yazarsak burası eksi bir oluyor. Bir de artı dört var. Karesini alacağız. Şunlar gitti. ikiden bir çıkar bir. birin karesi bir. He, bu da buymuş. Şimdi katsayılar toplamını bulduk. Çift dereceli diyorsa abi bu ikisini toplayıp yarısını alıyoruz ha. dokuz artı bir bölü iki. Toplu on bölü ikiden beş. Hah. Tek dereceli terimlerin katsayısı. Abi bundan bunu çıkarıp bak dokuzdan bir çıkarıp yarısını alıyoruz. sekizin yarısı dört. Zor mu? Ya çocuk oyuncağı. Sevgili arkadaşlar polinomun eşitliği nedir? Vallahi çok basit bir şeydir. Aynı dereceli e, terimlerin katsayıları eşit olan polinomlara eşit polinomlar diyoruz. Budur yani, başka bir şey değil. Şimdi bakın Px ile Qx eşitse e, bu ikisi eşitse aynı dereceli olanlar eşit olacak. He valla. Ne demek istiyorum? Mesela burada x küp var, burada x küp var, burada x kare var, burada x kare var. Sabitler de birbirlerine eşit olacak. Yani a eşit iki olacak. Bakın a direkt iki olacak. A yerine iki yaz. Ondan sonra bu artı dört ile eksi b birbirine eşit olacak. O zaman b eksi dörttür. B eksi dörttür. C de eksi yedidir. Abi eşittir birbirlerine. Bu neyse bu da odur. Bu neyse bu da odur. Bu neyse bu da odur. Aha. Bul bana. Çabuk ol. Çabuk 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 çabuk. Eksi dokuz.
Var mı bir sıkıntı buraya kadar? Hayır. Buraya geldik. Bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar bunlar eşitse aynı dereceli terimlerin katsayıları eşittir. Ne demek istiyorum? Şimdi bunu bir daha yazalım arkadaşlar. Bakın burada ne var? iki a eksi altı x'in küpükü var. Aha. Artı şunu da yazalım. Ee, b eksi altı x kare değil. Artı sabit terim de orada c artı beştir. Onu da yazalım. Bu neye eşitmiş? Şuraya. E burada arkadaşlar bakın. E, vay, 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 vay. Tamam anladın yani x küp. Ben onu yanlış yazmışım. Abi burada x küp var, burada yok. Demek ki burası sıfır çarpı x küptür. X küp yok ki. Artı üç x kare, üç x kare artı bir de yedi. X'li bir ifade burada olmadığı için artık burada yazmadım. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken nedir? Bakın x küpün katsayısı, tamam mı? Subhanallah. Şu rengi niye değiştiremiyor ya? Dur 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 dur. Arkadaşlar burada x küp var, x kare var. Burada x küp var, x kare var. Sabit de sabite eşit olacak. Yani ne demek istiyorum? Ya çok basit. Vallahi çok basit. Yani burada demek ki burası sıfırdır arkadaşlar. Ya eşitlik var abi. Eşitlik ne demek? Adalet. Burada ne varsa burada aynı şey olacak. Burada x küpün katsayısı sıfırsa x küpün katsayısı sıfır olacak. O zaman a üçtür. iki kere üç altı. altı çıkar sıfır. A üçtür. E, burada, burada x karenin katsayısı üç mü? E, burada x karenin katsayısı da üç olmalı. Yani burası üç olmalı. O zaman b dokuzdur. dokuzdan altı çıkar üç. E, bu zor mu? Burada sabit yedidir. E, burada da sabit yedi olmak zorunda. E, bu ikidir demek. iki, beş daha yedi. E, bunlar zor mu abi? E, inanılmaz basit. beş, dokuz, on dört olur cevap. Tamam. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili biraz soru çözelim. Bakalım neymiş? E, vey, vey, x küp, x kare. Şimdi arkadaşlar bakın Px ile Qx eşitse aynı dereceli olanların katsayıları kesinlikle eşit olmak zorundadır. Ne demek istiyor? Artık tek tek yazmayacağım arkadaşlar. Bakın burada tek tek yazmayacağım ama vallahi zor değil o yüzden. Mesela Px'in x üzeri dört'ün katsayısı üçtür. Qx de x üzeri dördün katsayısı budur. E bunlar birbirine eşittir. Yani bu buna eşittir ha. Yani a eksi bir demek ki üçe eşittir. A dörttür. Tamam mı? Bu bir. Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra bak şurayı hallettik arkadaşlar. Burayı hallettik. Ee, tek buraya geldim. Px'te x karenin katsayısı ikidir. Qx'te x karenin katsayısı b'dir. O zaman b ikiye eşittir. Ya çocuk oyuncağı ha. Abi yani zor düşünürse zaten yapamazsın ha. Zor düşünme. Burayı da hallettik. Tamam bakın burayı da hallettik. Şimdi şuraya geldik. Buraya dikkat arkadaşlar. Ee, burada yani Qx'te şuraya dikkat eder misiniz arkadaşlar? Buraya. X parantezine alırsak üç a eksi cx var burada değil mi arkadaşlar? Yani dikkat edin.
Burada x'in katsayısı üç a eksi c'dir. Qx polinomunda. E, Px'te x'li bir şey yok. Demek ki sıfır çarpı x'tir. Yani artı çarpı sıfır çarpı x'tir. Yani x yoksa katsayısı sıfırdır. Yani x'in katsayısına dikkat edin arkadaşlar. Px'te sıfırdır. Qx'te ise x'in katsayısı üç a eksi c'dir. Eşit polinom ne demek? Aynı dereceli terimlerin katsayıları eşittir. O zaman buradan dikkat edin. E, üç a eksi c oluyor burası değil mi? O zaman c eşittir üç a oluyor. E, a'yı da dört bulmuşuz. üç kere dört c'yi on iki bulduk. Var mı sıkıntı? Hayır. Sabit de sabite eşit. Yani Px'in sabiti on beştir. Qx'in sabiti de b artı d'dir. Bunlar birbirine eşit. Yani b artı d eşittir on beştir. Valla d'yi biz iki bulmuşuz. E, pardon b'yi iki bulmuşuz. D de burada on üç bulunur. B artı D, C artı D'yi soruyor. C'yi on iki bulduk değil. D'yi de on üç bulduk. Bunları toplayın. Cevabımız yirmi beş. Cevabımız Edirne. Bir de arkadaşlar böyle klasik sorular var. Yani sınavda pek test kitaplarında çok karşınıza gelecek. Bunları biliyorsunuz muhtemelen. Paydaları eşitleyin. Hocam burayı x artı üç ile burayı x eksi üç ile. Ondan sonra bu çarpı bu. Ne geliyor? Ee, paydalar eşitlenecek zaten. Bakın x artı üç, x artı üç çarpı a artı bu ile bunun çarpımı x eksi üç e, çarpı b. Tamam mı? Paydamız ne olacak? X kare eksi dokuz olacak. Ne düşünüyorsun? Eşittir neye? X artı on beş bölü x kare eksi dokuz. Bakın şunlar zaten eşit olduğu için yazmamıza gerek yok. Tamam mı? Yazmamıza gerek yok. Bunu da sağa yazalım. Yani eşittir neymiş? X artı on beş. Bunu yazdınız mı? Abi bunu yazdıktan sonra vallahi artık sizden iyisi yok. Eyvallah. Niye? Bak şimdi. A'yı bulmak için B'yi yok edeceğim. B'yi bulmak için A'yı yok edeceğim. Mesela x yerine üç yazarsam direkt B yok oluyor değil mi? X yerine üç yazın. üç eksi üç burası sıfırlandı. üç üç daha altı. altı A oldu değil mi? altı A eşittir. üç ile on beşin toplamı on sekiz. Buradan A kaç çıktı? üç çıktı. A'yı bulmuş muyum? Evet. B'yi bulmak için A'yı yok edeceğim. Bu sefer x yerine eksi üç yazacağım. X yerine eksi üç yazdığımda bu sıfırlanıyor. E burası ne oldu? Eksi altı B. Eksi altı B eşittir on ikiden. B de eksi iki bulunur. A ile B'nin çarpımını soruyor. üç kere anladın. Çok güzel. Aynı tarz. Hocam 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 bunu da bize ödev bırakın. Valla ben biliyorum bunu. Harikasın, sen bir dahisin. O zaman bu ile bunun çarpımı hocam x eksi üç çarpı a oluyor. Bu ile bunun çarpımı ola x eksi iki çarpı b oluyor. Neye eşitmiş? A, A buna eşitle gitsin. Paydalar eşit olduğu için direkt paydaları artık yazmadım. Bunlar artık aşinayız. Biz A Y T'deyiz. Hocam x yerine iki yazarsam b'yi yok edeceğim. Çünkü iki eksi iki burası sıfırlanıyor. Ee, burası eksi a oluyor. Değil mi? ikiden üç kere eksi bir. Evet, eksi a eşittir. iki kere iki dört. bir daha beş. A eşittir neymiş? Eksi beşmiş değil mi? Tamam. B'yi bulalım. Ne kadar çirkin yazıyor bu tablet ya. Ben normalde güzel yazıyorum ama tablet kötü yazıyor. A'yı yok edersek yani A'yı x yerine üç yazıyorum bu sefer. X gördüğüm her yere üç yazarsam üç eksi üç sıfır anladın. Burası B oldu. üçten iki çıkar değil mi? B oldu. B oldu. iki kere üç altı. bir daha yedi. B de yediymiş. A ile B'nin toplamı. Eksi beş ile yedinin toplamı cevabımız iki. Ah.
Evet. Bu videoyu da buradan sonlandırıyoruz sevgili arkadaşlar. Kendimize küçük bir ara veriyoruz. Ben de biraz abur cubur yiyeceğim çünkü biraz acıkmışım. He vallahi acıktım bak, motivasyonum düştü ha. Abi e, ben gidiyorum. Kendime bir şeyler yiyeceğim. Bir de çay içeceğim. Bir de su içeceğim. Ondan sonra geleceğim. Devam ediyoruz ha. Polinomları bugün bitirelim. Bitirelim gitsin yani. Hiçbir şey yok. Gitmeden bu videoyu beğenip kanala abone olursan ola seviniriz. Ee, bir yorum da yazabilirsin mesela. Bir söyle bakalım senin derdin nedir ne değil. Ne anlamadın, neyi anlamadın. Söyle yani. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kal.